Ma ekonomi haya.
Ma ekonomi haya.
Tün. Millet hemi bir çiya. Devlet serevi Cumhurbaşkanı millet hemi bir çiya. Herkes açtır, herkes ağlıyorlar. Gece gündüz millet ağlıyorlar. Türkiye ne olmuş, ne olmuş? Yani yanıyor, yanıyor. Vallahi inan ki, inan ki bugün Türkiye yanıyor. Ama kimsenin haberi yok. Devletlerin haberi var. Dış devletlerin haberi var. Türkiye yanıyor. Komple yanıyor. Türkiye'nin sahibi var mı? Adam ne yaparsa yapıyor. Kimse bir şey demiyor. Millet sahip çıkmıyor. Kimse bir eylem yapamıyor. İnsan konuştuğu zaman ama içeriye atıyor. Ne diyeceğim?
Abi düzelmez mi?
Düzelmez. Mümkün değil. Bu adam böyle kalsa düzelmez.
Kim gelsin abi?
Ya adaletli bir insan, bir vicdanlı bir adam gelse her şey meydana çıkar. Her herkes duyacak.
Var mı öyle biri?
Vardır, nasıl yok?
Kim abi, var mı aklında?
İçeride adamlar yok mu? Atan içeride adamlar vardır işte. Yani bilmiyorsunuz. Siz hepiniz bilmiyorsunuz. Selahattin Demirtaş gelseydi, Türkiye'nin önüne çıksaydı herkes duymazdı. Duyacaktı. Yani bunu herkes biliyor. Korkuyorlar, söylemiyorlar. Erkek adamlar korkmaz, korkmaz. Korkmasın. Ölümden başka var mı? Kanımız onlardan daha şey, daha tatlı mı? Korkuyor. Kürt insanları korkuyor. Hain insanlar haindir, diğerleri de korkuyor. Kim konuştuğu zaman hemen içeriye atıyor. Sahibi yok, yok. Bir tane vardı, onu da içeriye atmış.
Ülkeye gelen Suriyeliler hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ya Suriyeliler zaten bizi mahvetti. Onlara her şey veriyor. Ne sıra onlara var, ne numara var, ne bir şey var. Sen gidiyorsun randevu almadan bir ay randevu sana vermiyor, iki ay randevu sana gelmiyor. Bu adalet mi? Bizim devlet var ya, bizim devlet üçkağıtçının kardeşidir, hırsızın kardeşidir. Yani bunu herkes bilmiyor mu? Adalet var mı? İslam var mı? İslam var. Ama İslam vardır. Bir şeyhten, bir alim hocadan, bir İslam için bir insan konuşuyor mu? Konuşmuyor. Korkuyorlar. Bu imamların imanı kamil mi? Kamil olsaydı konuşacaktı. Bütün imamlar demiyordu bir yerde zulüm yaparsa siz bir şey yapamazsınız. Sizin eline gelmediği zaman kalbinden onlardan kızın. Şimdi imamlar hepsi zulüme yardım ediyor. Bunu bilmiyorsunuz. Herkes bilmiyor bunu. Ya arkadaş yeter yeter. Biraz vicdanlı olun. Bila millet Bila millet xwe bihese, bila bihşar bibe, bese, bese, bese. Hatta kanga, bila ve seçimi millet, bila millet xwe ra akıl bibe.
Cumhurbaşkanı dedi ki Suriyeliler olmasaydı sanayimiz ayakta durmazdı.
Bırak Allah aşkına, ne Suriyeli ne mi? Ya o biliyor ne yapmış. AK Parti biliyor ne yapmış. Diğer millet bilmiyor. Diğer millet uymuşlar.
Ülkeyi AK Parti ve M H P yönetiyor.
Allah Allah. M H P var mı? M H P dört insandır, devleti yönetiyorlar. Dört insan, dört. M H P vardır. Yüzde kaç çıkarır? Yedi. Ama ben Kürtlere güvenmiyorum. Yine A K P'ye verir. Yine Tayyip Erdoğan'ın önümüzde. Yine bizim başımızda böyle yan ha yan. Yanacağız artık, yanacağız. Ekonomi kalmıştır ekonomi.
Hani hani ekonomi? Ki
Röportaj yaparken çoğu insan diyor ki ekonomi sıkıntı yok, başka ülkelerde de sıkıntı var diyorlar.
Hayır, başka ülkelerde hiç sıkıntı yok. Ne sıkıntı varsa Türkiye'de var. Diğer devletler, herkes gel keyfim gel. Burada millet zengin zaten daha zenginlemiş, fakirler daha fakirlemiş. Bir çoğunluk bugün kirayı ödemeyen var. Karnı doymayan insanlar çok. Bunu hep siz hepiniz biliyorsunuz. Ben değil, sanki ben söylüyorum yani siz hepiniz bunu bilmiyorsunuz. Şimdi İstanbul'dan kira kaç paradır? En az en düşük bir bodrum dört milyardır. Bir düşün. Ha, ha, ha bu kadar genç. Acaba siz ne iş yapıyorsunuz arkadaşlar? Hepsi boş. Üniversite bitirmiş boş. Mühendislik kazanmış boş. Öğretmen kazanmış boş. Cumhurbaşkanı sayesinde herkes doymuş. Tabii. Niye ben bu yaştan bilirim, niye siz bilmiyorsunuz? Siz okumuş insanlardır.
Herkes korkuyor.
Korkuyorlar biliyorum. Bizi içeriye atacak başka var mı ya da öldürür.
Mikrofon uzattıklarımız korkuyorlar.
Vallahi ben korkmam. Allah'tan korkum var. Başka insandan yok. Ben bir sefer dünyaya gelmişim, bir sefer gideyim. Ha yarın beni çağırsın içeriye alsın, ne olacak?
Dayı zaten yer yok cezaevinde.
Dünya
Nereye gidiyorsun? <laughs> Zaten nereye gidiyorsun? Dayı cezaevi yok.
olamaz. Ha. Hadi çok sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum dayı. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Ağzına sağlık.
Hepinize sağlık ve selamet.
Eyvallah.